Evet, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı artık herkes biliyor. Aylar önce sığınmacılarla alakalı yaptığı açıklamalarla gündem olmuştu. Bolu'daki sığınmacılardan çok daha fazla 10 kat su parası alacağını söylemişti. Yetmedi. Bundan bir hafta önce de yine bir açıklama yaptı. Bolu'da evlenecek olan sığınmacılardan, Suriyelilerden yani 100.000 TL alacağını söyledi ve dün değil evvelsi gün Bolu Belediye Meclisi'nde oy çokluğuyla sığınmacılar yani Suriyeliler için suyun metreküpü 2,5 dolardan onaylandı. Bir de bu 100.000 lira nikah parası sorulduğunda da Tanju Özcan Sayın Başkan böyle ukala bir tavırla Şam'a gitsinler, orada evlenmek ucuz falan filan gibi söylemler. Birincisi sığınmacılarla alakalı problemin varsa bunun baş etme yöntemi veya buna tepki verme yöntemi böyle bir faşistlik olamaz. Demek ki ellerinden gelse, devlet olsalar, hükümeti yönetseler bu insanlara çoluk çocuk demeden, acımadan her şey yapacaklar. Ama tabii ki fakir sığınmacılarla uğraşıyorlar. Zaten zengin parası olan <laughs> sığınmacılara ne 2,5 dolar koyar ne de bu 100.000 lira koyar. Ama bugün kendi evlerinde, kendi çevrelerinde çalıştırdıkları, hatta sigortasız çalıştırdıkları birçok insan sığınmacıları beğenmiyor. Şöyle bir konu da var. Bugün çok sektörde sığınmacılar çalışıyor. Asgari ücret <coughs> evet az ama o paraya Türkler çalışmadığı için sığınmacıların hepsi çalışıyor. Ve bugün eğer bazı o alt kademedeki işler gidiyorsa sığınmacılar var diye bizim yeni nesil çalışmıyor. Bu ayrı bir sosyolojik konu fakat Tanju Özcan'ın yaptığı tamamen bir faşistlik, ırkçılık gibi bir şey. Ve ben çok merak ediyorum. Ben şunu merak ediyorum. CHP niye hala ona müdahale etmiyor? Ama bana göre CHP'ye de kazan kaldırdı o. Umursamıyor. Hakkında soruşturma başlatılmış bu konuyla alakalı bir soruşturma mı, araştırma mı neyse. Ve Tanju Bey'e, başkana, başkanın bu aldığı kararlara yaptırım uygulayacak bir devlet iradesinin olması lazım. Aslında var, İçişleri Bakanlığı soruşturma başlatıp belediyenin yönetimini de alabilir ama kayyum atayabilir ama zaten Tanju Özcan'ın istediği de bu. Oradan ayrı bir kaos çıkartmak. Şimdi sağcı olun, solcu olun, insanlığınızı kaybetmeyin. Gerçekten bu faşistlik ve ırkçılık. Sığınmacı konusunda beğenmediğin şeyler varsa bunun yöntemi insanları Aç, susuz, kimliksiz bırakmak değil. Bizim oturduğumuz yerde de bakıyorum, fakir sığınmacılardan <laughs> memnun değiller ama zengin sığınmacılar sayesinde bizim buradaki kiraları hop diye arttırdılar. Onlardan ev sahipleri şikayetçi değil. Veyahut da zengin muhitlerdeki AVM'lerde alışveriş yapan sığınmacılardan hiç kimse şikayet etmiyor. İşte burada da asıl gösterilen tepkinin ne kadar samimiyetsiz olduğunu anlıyorsunuz. Evet, sığınmacı konusunda hatalar var. Bunların üzerine konuşalım, yorumlayalım. Ama sığınmacı da olsa Yunanistan'ın ve diğer ülkelerin yaptığı gibi bu insanları aç, susuz bırakıp sokaklara atmak veya susuzluğa terk etmek, sefalete terk etmek bu bir yöneticilik değil. Böyle bir yöneticilik olmaz. Bu bir vicdansızlıktır. Bir şehrin yöneticisi sorunları çözmek için insanları adeta kıyma noktasına gelen kararlar alıyorsa o yöneticinin zalim olduğunu gösterir. Doğru bir yönetici olmadığını gösterir. Yoksa sığınmacılarla alakalı bazı kararlar alabilirsin ama böyle faşistçe değil. Evet, şuna bir bakın. Yani az önce söylediğime de dikkat edin. Neye dikkat edin? Şu anda sığınmacıların çalıştığı işlerde Türkler çalışmıyor. Mesela çiftçi Afganlıları istiyorlar. Çünkü Afganlar muazzam tarımı biliyor. Muazzam çiftçiliği biliyor. Köylere gidin. Köyün kendi yerlisi artık yövmiyeye, gündeliğe gitmiyor. Bakıyorsunuz sanayide bütün imalatçıların ortak şeyi işçi bulamıyoruz, sığınmacıları çalıştırıyoruz. Lokantalarda da bu böyle. Niye? <coughs> Ücret düşük diye bizimkiler çalışmıyor. Kendilerince haklılar ama o zaman şunu da yapın. Yani her ülkenin de bir kontenjanı var. Ha, biz fazlasını mı aldık? Ama fazlasını böyle insanlık dışı kararlarla ve muamelelerle atma yoluna gitmek ne bize yakışır, ne ecdadımıza, ne tarihimize yakışır. Bu yüzden Bolu Belediyesi'nin almış olduğu bu kararın bir an önce devlet iradesi tarafından düzeltilmesini, CHP'nin de kendi seçilmiş belediye başkanına bir zapturapt vermesini bekliyorum açıkçası. Lütfen insanlığınızı kaybetmeden tepkilerinizi koyun. Benim de şikayetçi olduğum şeyler var ama böyle değil. İnsanlığınızı kaybettikten sonra yarın bir gün hayat bumerang gibi dönüp dolaşıp size de gelir. Nerede başınıza ne gelecek bilemezsiniz. İnsanların çoluk çocuk bir de burada. Onlar tek değil ki, çolukları var, çocukları var. Onların hayat damarlarını kesmeye kalkmak, dedim ya, bir yöneticilik kabiliyeti değil, sadece ve sadece zalimliktir.